Marketlerde son zamanlarda daha sıklıkla gördüğümüz bir bira çeşidi var. Alkolsüz bira olarak geçiyor halk arasında. Aynı zamanda şişenin üzerinde ise malt bira, malt içeceği olarak bir etiket var. Peki ne bu malt içeceği? Gerçekten söyledikleri gibi alkolsüz bir bira mı? Bugün onun hakkında bir video düzenlemeye karar verdim. Öncelikle alkolsüz bira dediğimiz şey, yani asıl üretiliş şeklinde malt içeceği tam olarak alkolsüz değil, normal biranın alkolü azaltılmış halidir. Normal birada yaklaşık %4, %5 alkol oranı varken bu birada %0.5 civarında çok düşük alkol oranı vardır. Düşük diyorum, yani hiç yok demek anlamına gelmiyor bu. Az da olsa bir alkol oranı var. Fakat bu alkol oranı yazılmaya değmeyecek kadar düşük. Peki şişelerin üzerine neden alkol oranı yazmıyor? Hani %0.5 olsa bile yazması gerekmez mi diye düşünüyorsanız kanunlar gereği %1.5 alkol oranının altındaki içeceklerde yüzdelik, daha doğrusu alkol yüzdeliği yazma zorunluluğu kaldırılmıştı. Yani %1.5 alkol oranından daha düşük alkol oranına sahip içeceklerin alkol oranını yazması zorunlu değildi. Peki nasıl üretiliyor bu bira? Ya bu biranın üretilişi aslında alkollü dediğimiz, daha doğrusu normal birayla aynı. Yine normal bir şekilde bira arpa maltından üretiliyor. Çeşitli fermentasyonlardan geçiriliyor. Ardından alkol oranı damıtma yöntemiyle en aza çekiliyor. Daha sonra şişeleniyor. Çeşitli aromalar, şuruplar vesaire formülüyle katılıyor. Bu şekilde satışa sunuluyor. Bir diğer soruysa alkolsüz bira dediğimiz şey malt içeceği göbek yapar mı? Şimdi alkollü birada bize göbek yapan şey aslında o alkol değil, içeride şeker, kalori, asittir. Bunların aynısının alkolsüz bira yani malt içeceğinde de olduğunu varsayarsak malt içeceği de elbette göbek yapacaktır.
Prost!
Alkollü birayla alkolsüz yani malt içeceğinin arasındaki fark sadece alkol oranının daha azaltılmış halidir. Tat olarak %70 benzer birbirlerine. Daha çok alkolsüz biralarda biraz aromalandırma katılmıştır. Şeftali aroması genelde çok meşhurdur bu birada. Fakat normal biralara baktığımızda sadece o biranın, arpanın, maltın orijinal tadını hissedebiliriz. Aradaki en büyük ve tek fark bence budur. Biralar alkol hacmine göre dörde ayrılıyor. Birincisi en düşük alkollü, yani alkolsüz bira olarak geçiyor. Alkolsüz biranın %0.5 altında alkol oranına sahip olması gerekiyor. Eğer %0.5 alkol oranı sahip değilse, daha yükseğine sahipse düşük alkollü bira olarak geçiyor. Düşük alkollü bira ise %3'ten düşük, %0.5'ten yüksek alkol oranına sahip biralara verilen ad oluyor. Normal bira dediğimiz şey ise %3 ile 6 arasındaki alkol oranına sahip biralar.
Ve %6'nın üzerinde %10 oranının altındaki biralar ise yüksek alkol oranına sahip bira olarak geçiyor. Biralar tıpkı viskiler gibi, şaraplar gibi birçok işlemden geçiriliyor. Birçok farklı işlem, farklı aromalandırmalar, farklı fermentasyonlar, alkol oranına bağlı olarak damıtmalar, arpaların mayalandırılması, çimlendirilmesi birçok farklı formüllerden, birçok farklı işlevlerden geçiyor. Bu işlevlerin sonunda çeşitli aromalarla, çeşitli şişelerle size sunuluyor. Yani alıp içtiğiniz bir bira aslında birçok fermentasyondan, birçok işlemden geçmiş, bayağı bir uğraşılmış ve birçok formül üzerinde uygulanmış bir bira. İçerken bunları da düşünmeyi unutmayın. Bu videoyu burada sonlandırıyorum. Elimden geldiğince alkolsüz bira hakkında size bilgiler vermeye çalıştım. Çoğu kişinin merak ettiğini düşünüyorum bu konuyu. Ben de ediyordum çünkü gerçekten alkolsüz biranın olma olasılığı tuhaf geliyordu. Alkolsüz bira mı olur filan diyordum. Olmuyormuş zaten. İçinde yine de varmış. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.